Şunu bir doldursana.
Bir daha sekizi geçirme, odacılıkta yeniyim, bir laf gelsin istemem.
Olur. Tabii canım, ben de istemem. Yarın sekizden önce buradayım.
Hadi akşama görüşürüz.
Simit taze! Simitçi! Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Ver bir simit de yiyelim.
Aferin lan Mehmet. Sen bu işi iyi yırttın. Şunu bir iyi doldur bakayım. Aman aslanım çabuk. Nasıl? Bir şeyler tırtıklayabiliyor mu?
E işte, idare eder.
Furmana bak aslanım. Onun eli sana mahkum.
Bizim meslekten birileri görecek diye ödüm kopuyor Osman abi.
Serseri misin sen be? Gören görsün. Onlar böyle bir iş bulmak için can atar. Hadi eyvallah, akşama görüşürüz.
Kardeşim şunu dolduruver çabuk, mitinge yetişeceğiz.
Miting mi? Ne mitingi?
Duymadın mı? Boş tencere mitingi. Tandoğan'da, Tandoğan'da.
Tencerenin de mitingi mi olurmuş?
Senin evde tencere iyi kaynıyor herhalde.
Ya ne demezsin, her gün beş çeşit.
Niye yollamıyorsun o zaman karını mitinge?
Ne yapacak karın mitingde?
Tencere çalacak böyle. Boş tencereler çalsın. Yeter hayat ucuzlasın. Boş tencereler çalsın. Yeter hayat uc...
Hadi ya! Boş tencere çalmakta hayat mı ucuzlarmış?
Boş tencereler çalsın. Boş tencereler...
Bırak Sevim, boşuna nefes tüketme şuna. Ucuzlar, herkes çalsın bak nasıl ucuzlar.
Boş tencereler çalsın.
Hoş tencereler çalsın.
Boş tencereler çalsın. Hayat ucuzlasın.
Yanlış çalıyorsunuz bir kere. Bak, tencere nasıl çalınır göstereyim size. Çalsın boş tencereler, yeter hayat ucuzlasın.
Öyle değil bak böyle.
Çalsın boş ten...
Çalsın boş
Boş tencereler, çalsın boş tencereler, çalsın boş tencereler, hayat ucuzlasın, çalsın boş tencereler, hayat ucuzlasın, çalsın boş tencereler, hayat ucuzlasın.
He? Uyudum mu lan ben yine?
Düt düt ne oldu sana böyle koçum? Ne zaman görsem uyuyorsun.
Laf çıkarma kız, uyuduğum uyuduğum yok.
Yürü hadi yürü, kıçımız başımız açıkta seni beklemeyelim, donuyorum.
Çalkala biraz ısınırsın.
<laughs> Ay şöyle bir düt düt konuş biraz da moralimiz düzelsin. Kaç gündür tabut gibi oturuyorsun.
Ne oluyor burada kardeşim? Hamdi Bey yok mu?
Yok. Ben onun hemşerisiyim. Ne vardı?
Ben de onun biraz ortağı olurum da.
Ha sen misin? Bitti o iş. Anahtarı dün akşam bana verdi. Gelirse söyle artık çalışmayacağız dedi.
Niyeymiş o?
Vallahi affedersin ama çok çalmışsın.
Hop! Lafını bil de konuş arkadaşım.
İyi yanlış anlama, onun söylemesi.
Gösteririm lan ben ona.
Hoş geldin. Hayrola? Ne oluyor bu saatte?
Senin bu Hamdi Bey su koyverdi Osman abi. Hesap yapmış, ben çok götürüyormuşum.
Bak pezevenge. Ben sorarım ona. Sayemizde iş sahibi olduğunu unuttu. Oğlum, sana da çal dedikse hepsini götür demedik ki. Neyse canım, boş ver. Çalışana iş mi yok? Hadi şimdi evine git yat. Akşama görüşürüz.
Faik abi!
Vay, ne haber düt düt? Nasılsın ya?
Ne olsun be Faik abi, bildiğin gibi öttürüp duruyoruz.
Yolunu buluyor musun bari?
Eh, Allah bereket versin ama nerede o eski ekstra işler?
Ya neydi o be? Düğünü bitirir sünnete giderdik. <laughs>
Şimdi millet tek sazla iş bitirmeye çalışıyor Faik abi.
Teyp var oğlum. Herif takıyor kaseti. Seni beni neylesin?
Faik abi, ben bir şarkı yaptım. Bir tek sen anlarsın. Allah aşkına şunu bir dinle. Dertler...
Bir sigaran var mı?
Dertlenme sen, dert etme kendine, dert katma dertlerime, dertlerim bitmez. Derdin mi çok çok, derdin mi yok yok, dert arama kendine, dertlenmezsen.
Aferin lan, bravo.
Nasılsın oğlum Mehmet?
Sağ ol teyze, iyiyim. Nereden böyle?
Hapishaneye gittim ama boşuna. Görüşme olmadı.
Niye teyze?
Vallahi ne bileyim oğlum. Elbiselerini mi beğenmiyorlarmış, hakime karşı mı durmuşlar, öyle bir şey işte.
Uslanmadı bu senin oğlan daha. Hakime karşı koyulur mu hiç? Ne ayıp. İnsan biraz alttan alır değil mi?
Bir herifle kaçmış. Tüh geberesçe boyunca çocuklarından da mı utanmamış? Herif şimdi çekip tabancayı vursa haksız mı?
Babam geldi. Baba, Neriman teyze evden kaçtı.
Doğan, buraya gel!
Neriman teyze...
Sus lan. Ne diyor bu?
Öyle. Sen niye erken geldin?
Kovuldum. Anlatırım. Cabbar nerede?
İçeride.
Hadi gidip bir konuşalım.
Ayıp olmaz mı?
Lan böyle kapının önünde durmak daha ayıp. Vur vur. Hadi oğlum, sen annenin yanına git.
Neriman teyze kaçtı. Neriman teyze kaçtı.